Arkadaşlar nicedir Antalya'da kendi teknemde pek video paylaşmıyordum. Eleştiriler geldi. Hep yurt dışında av yapıyorsun. Sıkıysa gel bizim ülkemizde yap diye. Biz de bir deneyelim dedik. Nasibimizi aldık. Efsane bir balık. Orkinos oynakları olmuş dün. Onun istihbaratıyla geldik. Ama çok sürpriz bir balık oldu. Birazdan izleyeceksiniz. Açılışı yapmamıştık. O yüzden sonradan açılışı yaptık. Şöyle gösterelim abi. Şurada bir kasa yemimiz var. Bunlar bildiğiniz hakiki sardalya. Bu şekilde yemliyoruz. Oltam suda, bir tane single iğne. Normalde orkinosları genelde salıyoruz biliyorsunuz sezondan dolayı. Ama nasibimize kuzu varmış. Belki bir tane de orkinos alırız birazdan. Efsane takımımla çıkardım. beş dakika sürdü. Çok büyük balık. Yani ben bile şoktayım. Yemledik. Dipten kalkan dev bir kuzu var. Haydi bakalım rast gelsin. Aldık arkadaşlar. Devasa bir balık. Kuzuya benziyor. Orkinos'a benzetemedim. Dimdik dövüşüyor çünkü. Ama çok büyük bir kuzu. Sıkıntılı bir yerdeyiz. Halata girmezse kesin bizimdir. Halata girerse nanayı yedik. Çok güzel. Dimdik dövüşüyor şu an için. Bismillahirrahmanirrahim.
Motor istop edip geliyorum.
Gel bebeğim. Gel bebeğim babana.
Uh.
yirmi üzeri.
Duyamadık bir daha.
yirmi kilo üzeri.
İnşallah. Yalnız arkadaşlar.
Mali açığa çıkalım mı? Deneyelim mi? Çok büyük.
İki halatın tam arasındayız.
Aradayız da. Biliyorum bunu. Sağa sola hızlı kaçıyor bu hayvan.
Evet biliyorum.
Neyse. Yorulmak üzere.
<laughs>
Ah. Ah. Aldık be. Çok iyi. Çok iyi. Getiriyorum. Yorulacak abi. İlla ki yorulacak. Ama o Yunus mu Orkinos mu?
O Yunus.
Hah, tamam. Ah, çok büyük kuzu biliyor musun?
Kuzuysa benim.
Ah. Senin derken?
Ramazan boyunca yiyeceğim onu.
Tamam. Güzel. Ah.
İnşallah halatlara girme.
Kuzu bu, kuzu kuzu. Allah'ın izniyle kuzu.
Alırsın Savaş sen bunu hadi. Halata girmeden alırsın.
Biraz daha sıkıyorum kalamayı abi.
Kaçlık liderle girmiştin?
altmış sekiz. Ama özel diyorum. Ah. Alata girmezse. Çok büyük. Çok. Çok büyük. Böyle bir balık yok.
Özlemişsin.
Özlemişim de. Keşke açık merada daha stressiz bir yerde olsaydı.
Aa, yükseltiyorum balığı, ekranda gördüm.
Ekrana döndüreyim arkadaşlar hemen. Balığımız kırk metrede. Evet, şu anda yükseltiyor.
Geliyor değil mi?
Evet, yükseliyor.
Yükseliyor şu an.
otuz beş metreye kadar çıktı.
Evet. Bismillahirrahmanirrahim.
Biraz tekneyi ileri alsam çok güzel olacak aslında ama.
Bence şu an kımıldamayalım.
Tamam.
Çok büyük bir kuzu.
Elle alırsın kuzuyu sonra. Kakışmak vermiyorum.
Elle alırım ya. O suyun üstüne gelsin yeter.
Ah ah ah.
Ağlattı. Kalamayı.
Artık Savaş çok güzel gidiyorsun.
Çok güzel gidiyorum değil mi? Aynen. Göreceğiz herhalde birazdan balığı. Ah.
Son yirmi beş metresi arkadaşlar.
Ah.
Balık iyice yoruldu artık.
Evet, göreceğiz şimdi balığı. Getirdim ya. Buradan sonrası kolay.
Aynasını gördüm balığın.
Gördün mü?
Aynen.
Kuzu değil mi?
Benziyor kuzuya. Çok büyük bir şey. Çok büyük savaş. Kuzuya benziyor.
Oha! Köpek değil değil mi bu?
Çözemedim. Kuzuya benziyor. Kuzu galiba.
Kuzu! Bu ne lan?
Şöyle göstereyim arkadaşlar.
Ben sana söyleyeyim, kırk kilo üzeri bu.
Oha!
kırk kilo üzeri. Abi bu ne, bu ne? Bu ne Mali?
Oha! Oha!
Rekor geldi.
<clears throat> Neye kısmet neye nasip.
<laughs> Ve rekor sürede. Rekor balık rekor sürede. Getirdim. otuz üzeri.
Oha!
Ağzında da iğne var.
Oha! Aynen.
Başkasının takımını koparmış. Şimdi Mali, e, birazdan balık yatınca suyun üstünde ol, oltayı sana vereceğim.
Evet.
Oha! Sen nesin be? Sen nesin be?
Hala güçlü.
Sen nesin be? Şunu tut.
Ben de aldım.
Teli aç abi. Aldık be arkadaşlar, aldık. Bu ne be? Bu ne be? Of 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 of. Of. Mali kaç kilo bu?
Oo, otuz üzeri gibi.
Ah. Atıyorum şuraya.
Gel at.
Bismillahirrahmanirrahim. Oha. Kalınlığa bak. otuz üzeri gibi ne? Bu net otuz beş kilo. Aldık be. Balığımızı bir gösterelim arkadaşlar. Bakın. Daha önce bir oltayı koparmış. Daha ince bir misina. İğnesini de göreceğiz birazdan. Bizim ufacık iğnemizle biz bu balığı Allah'ın izniyle çıkardık. Allah! Oh! Kombinimizi gösterelim. Her zaman o orkinosları yakaladım. Okuma Tesero sekiz bin. Kamışımızda Fujin Valhalla. Böyle bir şey yok. Kaç dakikada çıkardım? GoPro şu an
altı dakika şu an GoPro.
şöyle söyleyeyim. Bir, bir dakikada orada oyalandık. beş dakikada bu balığı getirdim. otuz beş kilosu rahat var. Kapkalın. Aldık be. Aldık be.
Nasıl boyut?
Çok iyi.
Mali. Efsane değil mi? Oh, kalınlığa bakar mısınız arkadaşlar? Hem boy hem kalınlık, balığın efsane. Oh! Ava devam.
Arkadaşlar attığımız yemler buradan aşağı doğru düşüyor. Görüyorsunuz çizgileri. Dipte de bir balık.
Dev kuzular var. Şimdi birazdan onlar çıkacak. Balığımızı bir gösterelim öncelikle. İlk defa bir kuzu şu araya böyle zor giriyor. Çok uzun. Yaklaşık yüz kırk santim boyu var ve çok kalın, çok enli bir balık. Allah'ıma şükürler olsun. Çok güzel fotoğraflar, videolar çekindik. Yemlemeyi yaptık. Oltamız suda, her an ona da vurabilir. Ya nasip, hadi bakalım. Kaptanım bir bakabilir miyim?
Efendim.
Üstün kirlenmiş yeni okuma kapşonlu. Ne oldu ona ya? Neler tuttun sen?
Balık yaptık biraz.
<laughs>
Yalnız o balığı sen bu kadar kısa sürede nasıl çıkarttın yukarı Savaş ya?
Ben de hayret ediyorum ama şöyle arkadaşlar bir terime bakın. İnanılmaz terledim. Oh, saçlarım yapıştı artık böyle terden. Olsun, değdi. Efsane bir hava var, yaz günü gibi. Yarın Poyraz geliyor, çok soğuyacak hava. Yurda yine Balkanlardan bir soğuk hava giriyormuş. Ama şu an baharın tadını çıkartıyoruz. Hava devam. Arkadaşlar balık bulucu ekranına orkinos girdi. Şimdi gözümle görmeye çalışacağım o orkinosları. Ee, Mali de göstersin size. Orkinoslar çok hidrodinamiktir. Radara yakalanmaz sonara. Şöyle küçük çentik şeklinde yazar. Bir sürü orkinos var. Ben şimdi onları gözümle görmeye çalışacağım.
Arkadaşlar aşağıda bir sürü. Şu aşağıdakiler kuzu.
Kaç metreler Mali?
Şunlar orkinos arkadaşlar. Balık yirmi beş otuz metrelerde de var. kırka kadar inen de var.
E, en yüzeydeki otuzda mı?
yirmi metrede en yüzeydeki.
Onu bak gözle görebiliriz biliyor musun?
Geliyorum yan tarafa, belki çekebilirsek.
Çekeceğiz vuruş anını, çekeceğiz. Abi böyle bir şey yok.
Yemlerin düşüşünü görebiliyor musunuz arkadaşlar?
Yok. Oo, kuzular kalktı.
Bakıyorum.
Deli gibi kuzu kalktı yukarı. Abi.
Öf öf, ekrana bak.
Abi böyle bir şey yok. Hadi bakalım.
Savaş her an vurabilir Savaş.
Her an vurabilir, evet. Orkinos mu? Şey mi? Orkinos vuracaksa küçük olsun abi. Mümkünse de şöyle açığa yüzsün, tamam mı?
Orkinos da var.
Çiftliğin altına yüzmesi mümkünse. Kalamımı kontrol ediyorum. Oo, bayağı sıkı. Güzel. Ben düğümüme güveniyorum. Bir tık gevşeteyim mi? İlk vuruş gazı. Benim oltam yirmi metrelere indi tahmini. Yemlerle birlikte aşağı iniyor. Abi yaklaşık bir yüzeyde orkinos var mı bakar mısın?
Hemen. Vuruş anında kaçırmak istemiyorum ama. <coughs> Savaş on beş yirmi on sekiz yirmi yirmi beş. Şu anda yemlerin hepsi toplu yerde.
Orkinos mu?
Orkinos, yani Orkinos da var, kuzu da var, karışıklar.
Kuzular altta, onları görüyorum çok net.
Kuzu da var.
Geliyorum yandan. on sekiz metreye kadar çıkmış balıklar.
Tam altımızda mı şu an?
Üf, bir sürü var aşağıda.
O abi bu ne? Onlar kuzu.
Kuzuysa o da olur.
Evet.
Kuzu da olur.
Aynen, double kuzuya kimse hayır demez yani.
Senin olan ne diyor? Baldan tatlı.
İlk kola içişinde mi?
Evet.
Aynen.
Aşağısı var ya.
Böyle bir şey. Oha, kuzulara bak. Şimdi şurada bir tane canlı jumbo hamsi olsaydı ne olurdu?
Hamsiye dayanamıyorlar arkadaşlar.
Şimdi bak, diğer yemleri bence seyrelttiler. Bizim yeme geldi sıra. Şunu şuraya koyuyorum şimdilik. Birkaç saniyeliğine.
<laughs>
Aa, iğneye takmalık kolyoz buldum. İçinden kolyoz çıktı, iğneye takmalık. Tamam abi yeter, abartmıyorum. Çok da doyurmayalım balığı.
Çok hızlı yukarı yükselenler var Savaş.
Abi onlar ne öyle? Ama tabii şey şimdi. Birinciyi yakalamış olmanın rahatlığıyla ikinci daha rahat gelir. Gelmezse de canımız sağ olsun, alacağımızı aldık. Kolyozu takacağım abi, ne dersin?
Çektikten sonra mantıklı.
Evet ama şu an çekmek istemiyorum.
Aşağısı çok fena. Her an vuruş alabiliriz diye ekranı gösteremiyorum arkadaşlar ama ekranı görmeniz lazım.
E ver benim boyun kamerasını, vuruşu onunla alayım.
Ekranı göstereceğim, dayanamıyorum. Allah. Arkadaşlar yok böyle bir şey.
Abi Orkinos var mı arada, onu söyle.
Böyle bir şey yok. O kadar kuzu var ki arasında orkinos gözükmüyor.
Ha, ama o ilk başta girdi.
İlk başta girenler şunlar orkinos olduğunu düşünüyoruz ama bunların hepsi kuzu. Sanırım bir göç sürüsüne denk gelmiş olabiliriz.
Aldı mı? Yok. Bir şey oldu, bir yürüdü. Bu ne abi? Şunu bir fotoğrafını çeksene abi. Evet arkadaşlar, el değiştirdik. Biraz da Mali'nin nasibini deneyeceğiz. Bir de o nasibini alsın. Kaptanım,
Evet arkadaşlar.
nasıl hissediyorsun?
Ümitli hissediyorum.
Aldık alacağımız zaten, kafa rahat.
Ya, aynen.
Aynen.
Amacımız orkinos olduğu için aslında onu çağırmaya çalışıyoruz hala.
Aynen.
Ama henüz bir hareket yok. Sabah geldi birkaç tane.
Evet.
Gösterdi kendini. Devamını bekliyoruz. Bol bol yemliyoruz.
Mali saçlar çok şekil olmuş biliyor musun?
Saçları kestireceğim yakın zamanda.
Kestirme, ne olur kestirme ya.
Sıfıra vurduracağım.
Ha?
Sıfıra vurdurmak zorundayım.
Yok be, niye?
Saç ektireceğim.
Bakayım mı?
Yok bakma.
Yok be, hiç gerek yok. Gözünü seveyim.
Var var. Böyle uzun olduğu zaman.
Mustafa abim rastgele.
Teşekkür ediyorum Savaşçım. Rast gelsin.
Eyvallah.
Bugünkü en büyük balığı yakalamışsın, otuz kilo.
Abi nasip, bugün bana nasip oldu.
Maşallah.
Şöyle geliyoruz. Rastgele abi. Sabah selamlaştık sizin nasibinizle. Balığımız yerde yatıyor. Şuraya zor sığdı. Hay maşallah. Antalya'mızın güzelliği. Dağlarımız, denizimiz, martı sesleri. Allah'ımıza şükürler olsun. Evet. Mustafa abi yapıştırdı. Çok büyük.
Oo, daha yeni anladı.
Kalama sesi buraya geliyor.
Videonu çekiyorum.
Hadi inşallah. Of of, kamışa bak. Ayvayı yedin abi.
Balık günlüklerinden aldım.
Tamam, reklama gerek yok abi. <laughs> Abi tonoza yakınsın. Dik dövüşürsen sıkıntı yok. Çok salma balığı. Mali, karşıdan çekim yapalım mı Mustafa abi? Topla. Abi karşıdan bir çekim yapalım Mustafa abimize. Kaçırma abi, geliyorum çekime, gözünü seveyim. Çok kuvvetli değil mi? Abi tatlı tatlı, sen biliyorsun, tecrübelisin. Geliyor geliyor. Gir Mali, şöyle dibine kadar gir.
Savaş, kakıcını alabilir miyiz? Kakıcı bulamıyorum.
Abi suyun üstüne gelince kuzu yatar. Kakıçla hiç alakası yok. Kuzuya kakıç vurmak balıkçı ayıbıdır. Abi çok kaçırmışsın balığı. Halata gitmesin. Evet, kısa seri, kısa seri, kısa seri. Harikasın be. Çok güzel. Birazdan parıltısını göreceğiz. Getiriyorsun o Allah'ın izniyle. Halata gitmezse son anda bizim abi. Okuma kavala mı kamış tek parça?
Evet.
Adamsın.
Balık günlüklerinden.
Makinede Azore sekiz bin mi makina?
Evet, balık günlüklerinden.
Evet. Abi bizim kombinler Allah'ın izniyle.
Aa!
Olur olur öyle olur.
Of of, çok büyük, çok büyük, çok büyük, çok büyük.
Devam.
Yorulacak birazdan. Yorulacak birazdan. O durunca sen kısa seri.
Aynen.
Tamam başla. Kısa seri. Kısa seri. Halata girmesin yeter. Çok büyük. Bu bizimkinden daha mı büyük Mali?
Halata gidiyor. Tamam geçecek ama.
Evet, halata gidiyor abi, sıkıntılı.
Abi halata git.
Of.
Gitme ne olur.
Vurma Mustafa abi.
Hadi be.
Gitti mi?
Gitti mi?
Gitti ya.
Hissettin mi halatı?
Of. Evet.
Ben var ya burada en az elli tane böyle büyük kuzu kaçırdım. Geçmiş olsun abi, çok büyüktü.
Çok büyüktü ama ya bu.
Abi işte aman vermeden çektin çektin.
Nasip olmadı ya.
Yoksa halatta. Benimki şansına dimdik geldi, seninki yüzdü abi.
Evet, yüzdü.
Tüh. Zevki yeter.
Evet.
Artık senin ağzında takımlarla yakalarız belki bir daha.
Diğerini bağlayacağım.
Abi hiç moral bozma. Sabah sporunu yaptın, adamsın. Evet arkadaşlar, avımızı bitirdik. Mali Kaptan pulları siliyor. Kasamızı boşalttık, yemlerimizi. Güzeldi. Neye niyet, neye kısmet. Orkinos için geldik. Yakala bırak yapalım, spor yapalım dedik. Devasa bir kuzu aldık. İnanılmazdı. Malicim,
Efendim?
Ramazan boyunca iftarlarda yiyecek miyiz balığı?
İnşallah bir ay boyunca balıkları yiyeceğiz.
Aynen. Çak! İşte bu. Arkadaşlar efsaneydi. Bu değişik bir aşk ya. Bambaşka bir aşk. Özlemiş miyiz kuzuları?
Özlemişiz ya. Bayağıdır kuzu yoktu piyasada. iki aydır, iki buçuk aydır yoktu. Bu kadar büyükleri hele uzun süredir yoktu.
Hele de bu boylar. Of of of.
Sezonu açtık diyebiliriz.
Ee, sezonu açtık. Havalar güzelleşti. Bundan sonra size birbirinden farklı yurt içi yurt dışı. Ee, önümüzdeki ay altı Nisan'da bayramdan sonra Madagaskar'a gidiyorum yine. Yurt içi yurt dışı efsane videoları izleteceğiz. Dünyada böyle bir kanal yok arkadaşlar. Tek istediğimiz ücretsiz bir abonelik, like ve değerli yorumlarınız.
Evet, kesin.
Onun dışında
bir milyon olmaya çok az kaldı.
evet çok az kaldı. Yani yüz yirmi beş binden az kaldı. Geri sayıyoruz. yüz yirmi üç bin kaldı. Eşinizi dostunuzu abone yapın. Sizden ricamız bu. Kıyı avları da gelecek çok yakında. Bu sene taşların üstünden kamp yapacağız. Devasa kuzular kumsaldan, popurla, jikle, canlı yemle, kıyıdan L R F avları da yapacağız. Küçük balık avları da yapacağız. <laughs> Ya lafımı balla kesti. Balığa bakın arkadaşlar.
Gözüm hala orada.
Devasa bir kuzu. Bakın arada bir geçiyor. Şunun büyüklüğüne bakın ya. Şey T-Rex gibi hayvan. Balığımızı da son kez şöyle bir gösterelim size. Yatıyor burada. Avbadilerimize selamlar. Rast gelsin. Abi rast gelsin. Eyvallah. Arkadaşlar sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere. Allah'a emanet.